Değerli öğretmenlerim merhabalar. Bugün sizlerle beceri öğrenimi dersinde kapalı ve açık döngü kontrol sistemlerini göreceğiz. Devamında karar vermeyi etkileyen faktörleri inceleyeceğiz. Ve son olarak beceride hedef belirleme başlığıyla dersimize nokta koyacağız. Yani bu video beceri öğrenimi konu anlatım videolarının sonuncusu olacak. Öncelikle kapalı döngü kontrol sistemiyle başlayacağız. Burada karşımıza şöyle bir özellik çıkmaktadır. Bizler bir takım beceriler sergilerken yapmış olduğumuz beceriyle ilgili arzu ettiğimiz durumlarla karşı karşıya kalırız. Bu durumun üstesinden gelmek için ise geri bildirimi kullanarak bir takım eylemlerde bulunuruz. Yani aslında kapalı döngü kontrol sistemi eylem devam ederken geri bildirimin kullanıldığı bir kontrol sistemidir. Kapalı döngü kontrolde kendi içerisinde karşılaştırıcı, yönetici, etkileyici ve geri bildirim şeklinde 4 farklı mekanizma bulunmaktadır. Peki bu mekanizmalar ne anlama geliyor? Haydi şimdi bunları inceleyelim. Öncelikle yöneticiden başlayacağız. Yöneticide arzu ettiğimiz bir durum olacak ve bu durumla ilgili bazı kararlar alınacak. Ardından aldığımız kararları uygulamak adına bir takım etkileyiciler kullanacağız. Burada kas ve eklemlerimizle yapmış olduğumuz hareketleri örnek verebiliriz. Etkileyici mekanizması ile yapmış olduğumuz beceriler sırasında bir takım geri bildirim kullanma ihtiyacı duyarız. Yani geri bildirim de bu mekanizmalar arasında yer alıyor. Ve son olarak yapmış olduğumuz eylemin sonucunda arzu ettiğimiz durumlara ne kadar yaklaştık, ne kadar ulaştık, bununla ilgili bir karşılaştırma yapılıyor ve varsa hatalar tekrardan yöneticiye gönderiliyor ve tekrardan aynı hareket, aynı döngü bir daha bir daha meydana geliyor. Şimdi vereceğim örnekle bu olayı daha iyi anlayacaksınız. Şöyle düşünün, sizler atandınız ve atandığınız şehire ben de o sene ders anlatmak için geldiğimi düşünelim. Bir baktık yolda karşılaştık sizlerle, selamlaştık. Daha sonra dediniz ki hocam size bir kahve ısmarlayayım. Ben de kahveyi çok severim, tabii ki içelim diyeceğim bu durumda. Devamında dediniz ki şurada çok güzel bir kafe var, orada güzel kahve yapıyorlar, oraya gidelim dediniz. Ve tabii kafeye giderken de beni arabayla götürüyorsunuz. Artık atanınca, öğretmen maaşını alınca bir araba almışsın ve beni arabayla kafeye götürüyorsun. Kafenin önüne geldiğimizde bana diyorsun ki hocam arabadan inip bana arabayı park etmem için yardımcı olur musunuz diyorsunuz. Ben de tabii ki yardımcı olurum diyorum. Arabadan iniyorum ve sağa solu kontrol ettikten sonra sana diyorum ki sağa doğru gel, sola doğru gel, işte topla gibi arabayı park etmende sana yardımcı oluyorum. İşte bu noktada eylem başlatıldığı andan itibaren sen arabayı park ettiğin sırada ne yaptın? Geri bildirim kullandın. İşte bunun adı tam olarak kapalı döngü kontrol sistemi oluyor. Yani kapalı döngü kontrol sisteminde eylem devam ederken geri bildirim kullanılıyor. Peki buradaki mekanizmalar üzerinden de örnek verelim. Aynı örnekte yönetici tam olarak şunu ifade ediyor. Bizler kafeye girmeden önce arabayı nizami bir şekilde sağa sola çizmeden çarpmadan park etmeyi hedeflemiştik ve işte bu park etme eylemine karar vermemiz yönetici sayesinde gerçekleşiyor. Devam ettiğimizde alınan bu kararı uygulamak üzere etkileyiciye gidiyoruz ve kaslarımızı, eklemlerimizi kullanarak, yani sen kullanıyorsun kendi kas ve eklemini, direksiyonu kullandın, işte vitesi attın, frene bastın şeklinde bir takım uygulamalar yapıyorsun. Devam ettiğimizde sen bu eyleme devam ederken benden bir geri bildirim aldın.
Ben sana sağa gel, sola gel, topla gibi bir takım ifadelerde bulundum. Daha sonrasında arabayı park ettik. Arabadan indin. Dedin ki hocam mükemmel oldu ya, valla sayenizde arabayı park ettim dedin. Ya ne yaptık? Bir karşılaştırma yaptık. Hedeflediğimiz, arzu ettiğimiz şey neydi? Sonucunda ne oldu? Bunu karşılaştırdık. Aynı şekilde arabadan indikten sonra doğru bir şekilde park etmediğini gördüğünde ise bu sefer tekrardan arabaya bineceksin ve arzu ettiğin şeyi gerçekleştirmek üzere bu döngüyü bir kez daha gerçekleştireceksin. Spor ortamlarından bir örnek verecek olursak ise burada aklınıza her zaman açık beceriler gelsin. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Bizler açık becerilerle ilgili uygulamaları kapalı döngü kontrol sistemiyle gerçekleştirmekteyiz. Yani ormanlık alanda koşma, kalabalıkta koşma, trafikte araba kullanma ya da futbol maçlarında top sürme gibi beceriler açık beceridir. İşte biz bu eylemleri gerçekleştirdiğimiz sırada içsel ya da dışsal geri bildirimden faydalanmaktayız. Devam ettiğimizde bir de açık döngü kontrol sistemi karşımıza çıkmakta. Burada ise özetle kapalı becerilerle ilgili eylemler gerçekleştireceğiz. Yani burada da şunu söylemek istiyorum. Kapalı beceriler çevresel farklılıkların olmadığı, kontrolün bizim elimizde olduğu ve tahmin edilebilir durumlarla karşı karşıya kaldığımız beceri türüydü. Yani aslında planlanan şeyler gerçekleşiyordu. İşte açık döngü kontrol sistemine de eylem başlamadan önce bir plan yapılıyor ve eylem başladıktan sonra öncesinde yaptığımız plana sadık kalacak şekilde eylemleri gerçekleştiriyoruz. Buraya okçuluk örneği, dart atma örneği, gülle atma örneği gibi kapalı becerileri verebiliriz. Burada ise iki tane mekanizma var. Bunlardan birisi uygulayıcı, diğeri ise etkileyici şeklindedir. Şu an slaytımda yanda bir trafik lambası görseli var. Bunu aslında bilerek koydum. Çünkü trafik ışıklarının çalışma sistemi açık döngü kontrol sistemiyle gerçekleştirilir. Yani kırmızıdan sonra sarı, sonra yeşil yanar, sonra tekrar sarı, sonra tekrar kırmızı yanar. Yani bu öncesinde planlanan bir şeydi. Ancak günümüzde çoğunlukla araba sürerken artık navigasyonu kullanıyoruz. Peki navigasyonda bize Siri tarafından 200 metre sonra sola dön, köprüden önce son çıkış gibi bir takım geri bildirimler geliyor. İşte eylem devam ederken biz bunun gibi geri bildirimleri kullanıyorsak eğer bunun adı o zaman kapalı döngü kontrol olacak. Yani özetleyecek olursak şunları söyleyelim anahtar kelimelerle. Açık döngü kontrolde bizler kapalı becerilerle ilgili eylemler gerçekleştiririz. Kapalı döngü kontrolde ise açık becerilerle ilgili bir takım eylemlerde bulunuruz. Yine aynı zamanda kapalı döngü kontrolde geri bildirim varken açık döngü kontrolde ise eylemden önce plan yapılmaktadır. Şimdi bu konuyla ilgili sana bir soru sormak istiyorum. Şu an çalışma odamda bir klima var ve ben tuşlara basarak bu klimanın 2 saatte bir çalışmasını istiyorum. Daha sonrasında bu ayarları değiştirerek şunu yapacağım. Odanın ısısı 20 santigrat derecenin altına düştüğünde çalışmanı istiyorum şeklinde ayar yaptım. O zaman sana soruyorum. İki tane olay vardı. Bunlardan bir tanesi klimanın 2 saatte bir çalışması, diğeri ise belli bir ısının altına düştükten sonra çalışması. Sence bunlardan hangisi kapalı döngü kontrol sistemine çalışmakta, hangisi açık döngü kontrol sistemine çalışmaktadır? Cevaplarınızı videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ve geldik karar vermeyi etkileyen faktörler. Burada karşımıza ilk olarak reaksiyon zamanı çıkmaktadır. Peki reaksiyon neydi? Reaksiyon bir uyarıcı olacaktı. Bu uyarıcıya bir tepki verecektik. Reaksiyon zamanı ise uyarıcı ile tepki arasında geçen Milisaliselik süre ifade etmektedir. Yani siz bir karar vermek durumundasınız ve bu kararın 100 metrede çıkış olduğunu düşünelim. Bu çıkışta eğer reaksiyon zamanınızı doğru bir şekilde ayarlayamazsanız karar vermede bazı sorunlar yaşarsınız ve bu sizin hatalı çıkışınıza neden olabilir. Ya da voleybolda havadan gelen topa smaç vurmak istiyorsun. Zıplama noktasında bir karar verdin ancak geç kaldın ve topu ıskaladın. Herhangi bir vuruş yapamadın. İşte burada da reaksiyon zamanı senin karar verme durumunu etkilemiş oldu. Aynı zamanda karşı karşıya kaldığımız uyaranların sayısının fazla olması da reaksiyon zamanını etkileyen bir durum. Hareketin zamanı yani timing olayı da yine reaksiyon zamanını etkileyen faktörler arasında. Sezinleme, olayı hissetme, o anı tahmin edebilme anlamına geliyor. Bu da aynı şekilde reaksiyon zamanını etkileyen faktörler arasında yer alıyor. Ardı ardına uyarı verme durumu ve uyarı tepki tutarlılığı gibi etkenler de reaksiyon zamanımızı etkilemektedir. Reaksiyon zamanı ile ilgili yani bir uyarıcıya tepki verme süremizle ilgili Hick adında bir kanun var. Çevremizdeki uyarıcıların sayısı arttıkça karar verme süremizin uzadığını ifade ediyor. Buna şöyle bir örnek verelim. Bir ayakkabı dükkanına girdiniz. Dükkanda bir sürü ayakkabı markası var. Bir sürü farklı markada, farklı şekillerde, farklı renklerde ayakkabılar var. Bir bakıyorsun mavi var, siyah var, kırmızı var, yeşil var, beyaz var. Bu ayakkabılar bizim için bir uyarıcı oluyor. Peki ben bunlardan hangisini seçmek istiyorum? Bir takım düşünceye gireceğim. Uyarıcı sayısı çok fazla olduğundan dolayı hangi uyarıcıyı seçme noktasında karar verme sürem uzuyor. İşte bunun adı Hick kanunu. Karar vermeyi etkileyen bir diğer faktör ise dikkat olarak karşımıza çıkmaktadır. Dikkat TDK'ya göre duygularla düşünceyi bir şey üzerine toplamayı ifade etmektedir. Kalabalık stadyumda gerçekleştiren bir futbol maçında oyuncuların tribünden gelen seslere aldırış etmeden, dikkatini oraya vermeden oyuna odaklanmasını dikkate örnek verebiliriz. Bu noktada eğer dikkatini böler ve dikkatini doğru uyarıcılara veremezse karar verme noktasında bazı sorunlar yaşar. Karar verme etkilen bir diğer faktör ise canlılık düzeyi şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Canlılık düzeyi bir diğer adıyla uyarılmışlık olarak da bilinmektedir. Bu durum ters U hipoteziyle ifade edilmektedir arkadaşlar. Beceri öğrenimdeki ters U hipotezi beden eğitimi ve sporun temellerinde gördüğümüzden aslında farklı şeyler anlatacak. Burada beceri öğrenimi açısından bir takım ifadelerde bulunacağız. Ters U hipotezi aslında şunu ifade ediyor. Yapmış olduğumuz bir beceri eğer ince motor becerilerle yapılan ve karmaşık olan bir beceri ise bu noktada canlılık düzeyimizin düşük optimal düzeyde olması gerektiğinden bahsediyor. Yani bu tarz becerilerde iyi bir performans göstermek için canlılık düzeyinin düşük optimal düzeyde olması lazımmış. Devam ettiğimizde yapmış olduğumuz bir eylem kaba kaslarla yapılıyorsa ya da basit bir beceri ise bu noktada iyi bir performans için yüksek optimal düzeyde canlılık düzeyi gerekmektedir. Ve bir de şunu söylüyor. Yapmış olduğumuz beceride biraz ince kasları kullanıyorsak, biraz kaba kasları kullanıyorsak ve görevin karmaşıklığı ne çok karmaşık ne de çok basitse canlılık düzeyinin orta düzeyde olması gerekiyor. Buna da şöyle bir örnek verelim. Piyano çalma becerisi ince kaslarımızla yaptığımız bir beceridir. Aynı zamanda piyanoda birçok tuşun olması ve bizim bu birçok tuş arasından sadece ilgili notalara basmamız gerektiği görevin karmaşıklığını ifade etmektedir. Bundan dolayı piyano çalmak gibi ince kaslarımızla yaptığımız ve karmaşık olan becerilerde canlılık düzeyimiz düşük optimal düzeyde olacak. Devam ettiğimizde kaba motor kaslarımızla yaptığımız ve basit olan ağırlık kaldırma, yürüme, koşma, yüzme gibi becerilerde ise canlılık düzeyimiz yüksek optimal düzeyde olacak. Peki hocam bunun nedeni nedir diye soracak olursan şöyle bir örnek vereyim sana. Piyano çalarken dedik ki hani bir sürü tuş var ve sen sadece müzik çalarken çalacağın müzikle ilgili doğru notalara basman gerekiyor. Yani bu müzikle ilgili olmayan notalara basmaman gerekiyor. Bu durumda eğer canlılık düzeyi yüksek olursa ilgisiz olan notalara da odaklanacağını ifade eder. Ama eğer düşük olursa bu düşük canlılık düzeyini sadece ilgili olan uyarıcılara vereceksindir. Buna karşılık olarak kaba motorla yaptığımız beceriler ya da basit olarak adlandırdığımız karmaşık olmayan becerilerde ise uyarıcı sade olduğundan dolayı, tek olduğundan dolayı yani sadece bir ağırlık kaldıracaksın ya da sadece bir yüzme becerisi gerçekleştireceksin. Herhangi bir bilişsel karmaşıklığın olmadığı durumlarda ise canlılık düzeyimiz yüksek olacak. Biz bütün canlılık düzeyimizi tek bir uyarıcıya odaklayacağız gibi ifadelerde bulunabiliriz. Ancak basketbolda serbest atışta olduğu gibi birazcık ince motorun ön planda olduğu, birazcık kaba motorun ön planda olduğu, ne çok karmaşık ne de çok basit olan serbest atışta ise canlılık düzeyimizin orta düzeyde olması gerekiyor. Ve geldik son başlığımız olan hedef belirleme konusuna. Burada karşımıza 3 farklı hedef çıkmaktadır. Bunlardan birisi süreç hedefi, diğeri performans hedefi ve üçüncüsü sonuç hedefi. Süreç hedefi yapmış olduğumuz eylemler devam ederken, yani süreç devam ederken o anda kendimize koyduğumuz hedefleri ifade eder. Şu anda benim bir ok attığımı düşün ve bu oku attığım sırada yayı çektiğimde yavaşça nefes alacağım diye kendime bir hedef koymam süreç hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Ya da voleybol topunu elime aldım, servis kullanacağım. Bu anda hatasız bir şekilde servis atmayı hedefliyorsam bunun adı da süreç hedefi olacak. Peki performans hedefi ne anlama geliyor? Performans hedefinde ise bir performans sergileyeceksiniz. Bu performansın sonucunu beğeneceksin ya da beğenmeyeceksin. Bir sonraki yapışında bundan daha iyisini yapmayı hedefliyorsan bunun adı performans hedefidir. Yani ben basketbolda birinci periyotta 10 sayı atmışımdır. İkinci periyot başladı ve kendime şunu söylüyorum. İkinci periyotta 10 sayının üstüne çıkacağım. Yani birinci periyotta 10 sayılık bir performans varken ikinci periyotta 10 sayılık performansın daha üstünde bir performans sergileyeceğimi hedefliyorum. Ve son olarak sonuç hedefi, bu da yapmış olduğumuz eylemler sonucunda neyi hedeflediğimizle ilgili olan bir hedef türüdür. Örnek veriyorum, ok atışları yaptım. Ok atışları sonucunda nasıl bir hedefim var? Yani 100 puan vurursam ne olmak istiyorum? Birinci mi olmak istiyorum? Bölge şampiyonu olmak istiyorum? İlçe birincisi mi olmak istiyorum şeklinde sonuçla ilgili koyduğumuz hedefleri ifade etmektedir. Bu video öncesinde bizler beden eğitimi ve sporun temellerini bitirdik ve bugün itibarıyla beceri öğrenimi dersi de bitti. Yani toplamda 2 dersimiz sona erdi. Bir sonraki videolarda psikososyal dersler devam edecek. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.